Güzel.
Yeni.
Tüm dünyayı geziyor güzel gibi.
Evet, aferin.
Öz. Aa var ya Burak'ın Burak'ın soyadı ne var ya Özdemir. Baba Burak'ın soyadı ne var ya Özdemir. Bir de bir de Mete'nin soyadı ne var ya Özdemir. İkisinin de soyadı Özdemir.
Hmm. Tamam. Hadi boş.
Öz.
Yusuf şu balonu atsana oraya.
Özgür. Özgür.
Ne yaptın?
Özgür.
Balon.
Özgür. Geminin Özgür geminin arkasında Özgür geminin arkasında dal
O dede o.
dal
Video mu alıyor baba?
patlatacağım.
Video mu?
Patlatacağız sonra olacak. Patlat patlat. Ay
Patlama hadi sen oku.
kulağımı kapat.
Hadi oğlum sen
Oh be. Anne hiç balonu verme, patlatır. Balonu ver.
Kork.
göbeğini mi çekiyor?
Korkuyor musun yoksa? Balondan mı korkuyorsun?
Yo patlatır diye bak.
Sana ben göbeğimi çekiyor.
Şiar şu an bana sinirli. Niye? Çünkü telefonu vermediğim için. Yekta ne yapıyor? Yekta kitap okuyor.
Ellerimi
Babası ne yapıyor? Soda içiyor.
Soda iç.
Şiar ne yapıyor?
güle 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 git
Şu an sinirli sinirli televizyon izliyor.
git güle güle git e güle güle gemi.
Necibe Su ne yapıyor? Necibe Su şu an balonla oynuyor.
Ay güle güle git güle güle git Emi güle güle git Emi.
Gel kızım. Hoppa.
Baba güle güle git Emi yazıyor.
Hı.
Güle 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 git Emi.
Evet.
Gö, gö, ay güzel gemi güle güle git. Güle güle git.
Git emmi.
Güle güle git gemi.
Necibe Su.
Ay Emi.
Emmi.
Necibe Su.
Emi ne demek ya?
Emmi yani e,
Necibe Su. Kalk bakayım. Kalk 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 kalk.
Geminin küçüğü de mi?
he?
Kalk bak anne bak.
Hayır.
Dedet. Necibe Su.
Yani demek. Güle git, güle, güle git yani.
Şşt. Bak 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 bak.
Ne?
Emmi yani demek.
Merhaba.
Gö, ay güzel gemi canım canım oraya kalem gemi.
Merhaba bak bak bak. Necibe Su. Bak kalem aldı. Bırak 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 bırak. Bırak kızım bırak.
Tamam baba buraya geçtim.
Ne yaptı?
Baba buraya geçtim.
<laughs>
Baba buraya geçtim.
Tamam aferin devam et.
Neyse yeter.
Oğlum bana sor.
Yeter.
Bil, bilgi, bilge, bilge, bilge.
Ay çıkmıyoruz, çıkamıyoruz. Nasıl kapat?